Sayın Gölcüklüler, İlçe Millieğitim Müdürümüz Ercan Gülsu'ya bütün yurtta olduğu gibi ilçemiz yoğun kar yağışı nedeniyle okullarımızın üç gün eğitime, öğretime ara verilmiştir. Bu arayı nasıl telafi edeceksiniz Sayın Müdürüm?
Evet, yurt geneline meteorolojiye dayalı olarak hava değişimlerinden, e, soğuk hava, buz, donlanma gibi e, sebeplerden dolayı e, Kocaeli Valiliğimizin e, almış olduğu kararlar doğrultusunda ve aynı zamanda Gölcük'te de Gölcük Kaymakamımız Başkanlığı'nda e, alınan kararlar neticesinde ilçe Hıfzıssıhha Kurulu kararlarıyla ve valiliğimizin emirleriyle Salı günü, e, Çarşamba günü ve Perşembe günü üç gün e, kar yağışı, daha sonra da don ve buzlanma sebebiyle e, eğitim öğretime üç gün ara verilmiştir. Birer gün, birer gün, birer gün şeklinde bu gerçekleşmiştir. E, Bundaki amaç e, çocuklarımızın daha sağlıklı eğitim ortamında bulunmaları içindir. E, Bu anlamda okullarımızda donlanma ve buzlamaya karşı da efendim, gerekli tedbirler alınmıştır. Okullarımız çocuklarımızın dönmesi e, düşünülerek sıcak tutulmaktadır. Kaloriferler ılık bir vaziyette yakılmaktadır. Bu anlamda arada geçen, eksik kalan e, dersler, yazılılarda telafi eğitimiyle e, eksiklikler giderilecektir. E, Öğretmenlerimiz de dersler bazında planlamalar yaparak bu aradaki hem konuları hem de yapacakları yazıları da gidereceklerdir.
Müdürüm, yarın devam edecek mi tatil yoksa okula gidecek mi çocuklar?
Şimdi yarınla ilgili olarak yarın e, bizim bize gelen bilgi kar yağışı yok ama e, işte gece buzlanma olacağı noktasında meteorolojiden bilgi geldi. E, kaymakamımızla paylaşımımızda normal, daha valilikten bir emir gelmedi. Bekliyoruz. Kesin olmamakla birlikte ilkokul, ortaokul ve liselerde eğitim öğretimin olacağı doğrultusundadır.
Teşekkür ederim Sayın Müdürüm.